Aygas Bro. Merhaba kardeşim, palpolisi kanalına hoş geldin. Ben Murat Aydın. Bugünkü videomda eski telefonunuzun desen şifresini unuttuysanız bu şifreyi nasıl açabilirsiniz bunu göstereceğim. Geçenki videomda Samsung cihazların nasıl desen şifresinin kırıldığını göstermiştim. Bugünkü videomda 3 tuşlu telefonların nasıl şifresi kırılır bunu göstereceğim.
Telefon hiçbir şekilde açılmıyor. Yapmamız gereken kapama tuşuna basılı bekletip bu ekranın gelmesini sağlamak ve kapat tuşuna basıp telefonu kapatmak. Kapandı. Şimdi kapama tuşu ve ses açma tuşu. İkisini aynı anda basıyoruz. Huawei logosu geldiği zaman bırakıyoruz. Şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Tabi bu LG'lerde daha farklı oluyor. Basılı bekletiyorum. Kapatıyorum. Bunda kapama ve ses kısma tuşuna basıyorum. Aynı anda bekletiyorum. Logo gelince güç düğmesinden elimi çekiyorum ve tekrardan basıyorum. Elimi bıraktım güç düğmesinden ve tekrar bastım. Şöyle bir ekran geliyor. Ve Yes tuşuna, ses kısma tuşuyla Yes tuşuna geldikten sonra yapılıyor bu. Buna reset atmayacağım. Şimdi buradan devam edelim. Bu moda geldikten sonra ses kısma düğmesiyle reset moduna geliyoruz ve kapama tuşuna basıyoruz. Kapama düğmesine basıyorum. Bu mod geldikten sonra yine ses kısma düğmesiyle aşağı iniyorum. Ve tekrardan kapama tuşuna basıyorum. Bütün bilgiler sıfırlanıyor şu anda. Her şey siliniyor. İçinde ne varsa. Resimler, müzikler, rehber, videolar.
Tekrardan kapama tuşuna basıyorum. Şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Atla. Atlıyoruz. Gördüğünüz gibi kilit ekranı açıldı. Galeriye girelim. Bütün her şey silinmiş.
Bu yöntemi uyguladıktan sonra telefonunuzda bulunan bütün her şey silinir. O yüzden Play Store uygulamasını açıp resim kurtarma, video kurtarma, rehber kurtarma, mesaj kurtarma, müzik kurtarma yazıp telefonuna uygun olan uygulamayı indirip şansını denemeni tavsiye ederim. Belki fotoğrafını ya da videonu geri getirebilirsin. Unutma, her uygulama her telefonda farklı sonuçlar verebilir. Evet kardeşim, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu like atıp yorum yaparak bana destek ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ekranda bulunan videolardan birini tıklayarak beni izlemeye devam et.